Şimdi ses tonunu ayarlamaktan kastım var olduğun ortamda uygun bir ses tonu kullanmak. Eğer sen bir sınıf içerisindeysen, öğretmenin konuşuyorsa o sırada arkadaşından bir şey rica ederken yüksek bir ses tonu kullanırsan, alaycı bir ses tonu kullanırsan işte bu uygun ses tonu olmamış oluyor. Ev içerisinde kardeşin, annen, baban içeride bir çalışma yapıyorsa sen de telefonunla yine diğer odada yüksek sesle konuşuyorsan bu da ses tonunu doğru kullanmamış oluyor. Ancak senin burada bahsettiğin şey ses tonunu yüksek kullandın. Peki burada önemli olan şey şu. Ses tonun yükseliyor. Bu sana kendini kötü hissettiriyor. Peki ses tonu sence neden yükseliyor? Kızmaya başladığın için mi ses tonun yükseliyor? Karşındaki insana söylemek istediklerini daha iyi duyabilsin diye mi ses tonun yükseliyor? Yoksa bir topluluk içerisinde daha ön planda konuşmak için mi ses tonun yükseliyor? Kendini mi ifade edemediğini düşünüyorsun? Öncelikle bu soruları kendine sormalısın. Bu soruların cevaplarını verdikten sonra da ses tonunu neden kullanamadığını çok daha iyi anlayacaksın. Ve sana verebileceğim tavsiyelerden biri de şu. Ses tonunun yükselmeye başladığını hissettiğin anlarda hemen 2 saniye, 3 saniye düşünmeye başla. Benim şu an ses tonum neden yükseliyor? Karşımdaki insan beni duymuyor mu? Ben sinirlenmeye mi başlıyorum? Yoksa dikkate mi alınmıyorum? Ya da yok, ses tonumu yükseltmeye başlıyorum. Hiçbir nedeni yok. Ses tonunun yükselmeye başladığını fark ettiğin anlarda dur ve onu düşün ve ses tonunu kademeli olarak azaltmaya devam et. Sana önerebileceğim şey bu. Öncelikle neden zorlandığını sormam gerekir. Burada doğru empatiden tekrar bahsedeyim. Arkadaşlar, doğru empati kurmak demek karşımızdaki insanın bulunduğu şartları değerlendirmek demek. Eğer annemiz bize bir şey söylüyorsa, babamız, kardeşimiz, arkadaşımız, öğretmenimiz bize bir şey söylüyorsa, onların bize söylediği sözler, davranışlar, düşünceler bize neden söylüyorlar? Onların da içinde bulunduğu şartları düşünerek anlamamız gerekiyor. Bu o zaman doğru empati kurmuş oluruz.
Arkadaşlar zaten burada amacımız doğru iletişimi anlamak, doğru empati kurmaya çalışmak. Burada önerebileceğim şeylerden biri, karşınızdaki insana da değer veriyorsanız ve onunla doğru bir iletişim kurmak istiyorsanız, bugün doğru empatiyi öğrendiğinize de inanıyorsanız, doğru empatiyi arkadaşınıza da veya kimden empati bekliyorsanız ona da aktarabilirsiniz. Eğer karşınızdaki insan doğru empati kurmayı tercih ediyorsa tercih edecektir, etmiyorsa da etmeyecektir. Yani bu sizin sorumluluğunuzda olan bir şey değil. Bugün burada olan, herkesin sorumluluğunda olan tek şey var. O da bugün burada öğreneceklerini kendi sepetine koyup kendisinin uygulayabilmesidir. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Toplum tarafından genel geçer aslında doğrular ve yanlışlar yok. Herkese göre her doğru ve her yanlış değişebilir. Sizi rahatsız eden bir davranış karşınızdaki insanı rahatsız etmiyor olabilir. Tabii belli başlı şeylere çok dikkat etmek gerek. İşte nedir? Müzede sessiz gezmek gibi, sinemada sessiz olmak gibi bunlar genel geçer toplum kurallarından bir tanesi. Ancak burada sana da az önceki cevabımı vermek istiyorum. Ben dilini kullanmak çok önemli. Ne hissediyorsun? Karşındaki insana söylemek çok önemli. Ben böyle hissediyorum bu davranışından dolayı. Acaba ne yapabiliriz diye karşındaki insana gittikten sonra karşındaki insan bunun için bir çaba göstermiyorsa orada senin yapabileceğin sorumluluğunda bir şey kalmış olmuyor. Sen doğru bir iletişim kurmuş oluyorsun. İletişimi devam ettirmek karşındaki insana kalmış oluyor ama sen doğru bir iletişim kurmuş oluyorsun. Sabırsızlandığını hissediyorsan ilk iletişimde, ilk kendini ifade etmende şunu deneyebilirsin. Yine eğer sabırsızlanıp söz kesiyorsan, keseceksen de ve bunu fark ettiğin anda durdur kendini. Karşındaki insanın konuşmasına izin ver. Bu şekilde gün içerisinde pratikler yaparak bu bahsettiğin söz kesme durumunu aşabileceğini düşünüyorum ben. Bugün burada öğrendiklerimiz doğrultusunda ve bundan sonra öğrendiklerimiz doğrultusunda doğruyu yapmak, doğruyu seçmek bizim elimizde. Bizim yapmamız gereken bir şey ve bizim sepetimize ait bir şey. O yüzden siz her daim ne öğreniyorsanız doğru bildiğinizi yapacaksınız ve karşınızdaki insanın da doğru yaptığınız davranışı anlayıp anlamamasını karşınızdaki insana bırakacaksınız. Yani sorumluluğunuz altında olmayan davranışlar için kendinize kızmayın ve kendinizi üzmeyin. Siz kendinizden ve kendi davranışlarınızdan sorumlusunuz ve bu şekilde davranmalısınız. Bunu hiçbir zaman unutmayın.
Öncelikle şunu sormam gerekiyor. Hani bu ne zamandır var? Her zaman olan bir şey mi? Bu yaşadığımız pandemi süreciyle mi gerçekleşti? Sınav stresiyle mi gerçekleşti? Bir sürü neden olabilir. Burada da söylemek istediğim şey şu. Yıkıcı, az önce bahsettik ya yıkıcı geri bildirimlerde bulunmayın diye. Arkadaşlar, annenizin babanızın söylediği şey size uygun gelmiyorsa bile, size mantıklı gelmiyorsa bile dinleyin ve ondan sonra ben böyle düşünmüyorum deyip neden öyle düşünmediğinizi anlatın. Yıkıcı geri bildirimde bulunmayın. Yıkıcı geri bildirimde mi bulundunuz? Karşınızdaki insanı kırıcı bir şekilde gittiğinizi mi fark ettiniz? Bunu fark ettikten sonra da hiçbir şey için geç değil. Şu şekilde konuşmaya devam edebilirsiniz. Az önce ben kendimi yanlış ifade ettim. Bu şekilde kırıcı yaklaştım. Bu şekilde ses tonumu yükselttim. Aslında şunu söylemek istiyordum. Az önce böyle davrandığım için üzgünüm, özür dilerim ama bunu söylemek istiyorum deyip iletişiminize devam edebilirsiniz. Şöyle bir şey söyleyebilirim arkadaşlar. Anlaşamadığınız, anne baba dışında da anlaşamadığınızı düşündüğünüzde ortak nokta bulmak için konuşmamız gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten ne hissediyorsanız bunu söylemeniz gerekiyor ve bu sizin sorumluluğunuzda. Ne hissediyorsunuz, ne düşünüyorsunuz bunlar size ait. Düşünceleriniz ve duygularınız size ait. Ve kimsenin elinde de bir sihirli değnek olmadığı için size dokundurduğu anda karşınızdaki insan anlamıyor olabilir. O yüzden kendimizi ne kadar doğru ifade edersek, etmeye çalışırsak aslında yaşadığımız problemler karşısında ne hissediyoruz, ne yapmamız gerekiyor daha da iyi anlayabileceğiz diye düşünüyorum. Bunu ekleyebilirim. Arkadaşlar bu genel olarak toplumda da var. Kibar olmak, zarif olmak, ses tonunu uygun kullanmak bir eksiklik göstergesi değildir arkadaşlar. Tekrar şunu söylemeliyim. Arkadaşlar hayatınız boyunca bu anlattıklarımın ışığında ve bundan sonra öğreneceklerinizin ışığında kendi sorumluluğunuzda olan davranışlar için yargılayın, eleştiri yapın. Yani başka insanların düşünceleri, cümleleri elbette kıymetli ama sizin sorumluluğunuzda değilse siz öncelikle doğruyu öğreneceksiniz. Doğru bildiğinizi yapacaksınız. Evet, bunlar sizin sorumluluğunuzda. Ama başkasının yaptığı yanlışlıklar onların sorumluluğunda ve bizim sorumluluğumuzda olmadığı için de bizi ilgilendirmiyor.
Arkadaşlar bunun altında birden fazla neden olabilir. Kendini neden rahat hissetmiyorsun diye. Öncelikle bana sorduğunuz soruların hepsini kendinize sormanızı istiyorum. Kendine sormanı istiyorum. Evet. Neden rahat edemiyorsun toplum içerisinde? Bir insanın bakışı seni neden rahatsız ediyor? Öncelikle bunların cevaplarını vermeni istiyorum kendine. Ve bu cevaplardan sonra da eğer gerçekten sana olan bakışlar ne kadar tutarlı bunu anlaman gerekiyor. Şimdi ben az önce neyden bahsettim? Davranışların tutarlı olup olmamasına bakacağız. Yani bir insanın bir davranışı karşısında hemen karar vermeyeceğiz. O davranış ne kadar tutarlı? Aslında sana bakıldığını düşündüğün hep mi bakılıyor? Çok tutarlı mı? Ne kadar yoğunlukta? Bunu fark etmen gerekiyor. Yoksa senin kendi anlamlandırman mı? Bunu fark etmen gerekiyor öncelikle. Ben dili kullanmak demek her zaman sizi üzen noktaları söylemek demek değil. Sinirlendirdiğinizde de kendinizi öfkeli hissettiğinizde evet ben şu an böyle hissediyorum diye karşınızdaki insana söylemek ben dilini kullanmak demektir. Yani ben dili kullanmak demek ne hissettiğinizi söylemek demektir. Ve eğer ne hissettiğinizi söylerseniz karşınızdaki insan da sizinle doğru iletişim kurmak istiyorsa, size ne doğru empati gerçekleştirmek istiyorsa sizi anlama yoluna gidecektir. Ama siz eğer anlamayıp, anlamayı tercih etmeyip eleştirel bir dil kullanıyorsa, sen çok duygusalsın zaten, sen işte çok üzgünsün zaten gibi sen diliyle eleştirel bir dil kullanıyorsa bu o kendisinin iletişim tercihi olur, sizin olmamış oluyor. O yüzden siz doğruyu öğreneceksiniz ve doğru yapmaya, doğru iletişim kurmaya gayret edeceksiniz. Karşınızdaki insanın davranışlarından da sorumlu değilsiniz. Tekrar da söylemiş olayım. Arkadaşlar bir insanın kendisini ifade edebilmesinin en kıymetli noktalarından biri öncelikle kendisini tanımasıdır. Ve yaş itibariyle de süreç itibariyle de kendinizi yeni yeni tanıdığınız, yeni yeni anlamlandırdığınız bir dönemdesiniz. Bu yüzden arkadaşlar kendinizi ifade ederken kendinizi ne kadar tanıyorsunuz, kendinizi ne kadar geliştirebiliyorsunuz buralara da bakmanız gerekiyor. Belki bu süreçte özellikle bol bol kitap okumak, kendinizi ifade etmenize, kendinizi tanımanıza, kendi duygularınızı keşfetmenize çok fazla yardımcı olacaktır. Öncelikle kendini tanımakla işe başlayabilirsin. Bir insan kendisini nasıl tanıyabilir? Yeteneklerin neler, nelerden zevk alıyorsun, nelerden hoşlanmıyorsun? Bunları belirlemelisin. Ondan sonra da kendini ne şekilde ifade edebilirsin? Daha iyi bir şekilde, eğer bu senin konuşmana yansıyorsa belki daha iyi kitap okuyarak. Bu çok kıymetli noktalardan bir tanesi.
Yani burada arkadaşlar biz problemi nasıl çözeriz dedik? Savaş kaç yöntemiyle. Eğer sürekli ben yapamam, ben yapamam, ben yapamam, ben yapamam düşüncesini kendine çok sık tekrar edersen bu senin duyguna dönüşür. Ve duyguların da gerçekten yapamadığın davranışlarına düşünür. O yüzden önce en başa gideceksin. Ben yapamam dediğin anda neden yapamayacağımı düşünüyorum. Öncelikle bunu düşünmen gerekiyor. İstersen bir kağıt kaleme de yazabilirsin. İstersen profesyonel bir uzmandan destek de alabilirsin. Kendine hangi konuda olursa olsun ben yapamam dediğinde neden yapamayacaksın? Neden yapamayacağını düşünüyorsun? Öncelikle bir onları düşün. Ne kadar gerçekçi, ne kadar gerçekçi yapamayacaksın? Bunları fark et. Ondan sonra da yapamayacağın karşısında hissettiğin çaresizlik duygusunun azalıp azalmadığına bir bak. Arkadaşlar sınav heyecanı, sınav kaygısı zaten bu süreçte hepinizin yaşadığı bir şey. Dediğim gibi yani benim size önerebileceğim noktalardan biri, eğer o sınavı çok büyük bir halka, çok büyük bir stres topu olarak görüyorsanız onu halkalara ayırmalısınız. İşte evet, sınav süremi şu şekilde kontrol ediyorum. Şimdi Türkçe bölümündeyim, Türkçe sorusu çözüyorum gibi problemi küçük küçük halkalar haline dönüştürebilirsiniz. Bu arada hepinize söylüyorum. Bu süreçte çok fazla, bu süreçte baş edemediğinizi düşünemiyorsanız rehberlik hocalarınız olabilir veya alanında uzman başka psikologlar olabilir. Profesyonel bir destek de alabilirsiniz. Eğer heyecanınızı, kaygınızı ve stresinizi doğru yönetemediğinizi ve yönetemeyeceğinizi düşünüyorsanız ve bugün içerisinde sizi çok çok fazla rahatsız ediyorsa. Şimdi başkası için basit olan durumlar senin için basit olmuyor olabilir. Senin düşüncene göre, senin hissettiklerine göre ve senin tecrübelerine göre, senin hayatına göre basit olmuyor olabilir. Yani herkesin hayatı, olayları algılama şekli farklıdır. Öncelikle kendine haksızlık etmemen gerekiyor. Yani bir olayı neden problem olarak görüyorsun? Senin için gerçekten o bir problem teşkil ediyor mu? Bunlara odaklanman gerekiyor. Ve senin için ne derece basit, ne derece önemli? Bunları fark etmen gerekiyor. Burada herkesin yaşadığı problemler, stres anlayışı farklıdır. Çünkü herkesin yapısı farklı, tecrübesi farklı, hayata bakış açısı farklı. Bu yüzden biri önemli, birine göre önemli olan bir şey birine göre önemsiz olabilir. Burada kendine haksızlık etmemelisin.
Arkadaşlar nasıl hedef koyabilirsiniz? Öncelikle hedef ne demek? Amaç ne demek? Bunları fark etmeniz gerekiyor. Yani sizin için hedef koymak, sizin için hedef belirlemek önemli mi? Bunu fark etmeniz gerekiyor. Yani bu şu demek değil. Herkesin mutlaka çok net, çok belirli hedefleri olmalı. Her yere bunu yazıp çizmeli gibi bir şey değil. Hani kendi amaçlarınız, idealleriniz olabilir. Buna hedef diyebilirsiniz, amaç diyebilirsiniz, ideal diyebilirsiniz. Yani burada kendinize şu soruyu sormanız gerekiyor. Mesleğinizle ilgiliyse eğer bu hedef koyma. Ben nasıl bir meslek yapmak istiyorum? Ne gerçekleştirmek istiyorum? Hangi alanlarda çalışmak beni mutlu eder? Dışarıda mı olmak, içeride mi olmak? İşte sağlık alanında mı olmak, tarım alanında mı olmak? Hangi alanda olmak beni mutlu eder? Kendini sevip sevmeme konusuna geldiğim zaman bu çok geniş bir başlık. Kendini sevemediğin özellikler neler? Neden sevemiyorsun? Öncelikle bunları kendine sorman gerekiyor. Ve bu durum seni ne kadar rahatsız ediyor? Hayatından ne kadar seni üzüyor, ne kadar kırıyor? Bunu fark etmen gerekiyor. Ve ne kadar baş edebiliyorsun? Edemiyorsun. Duygularını paylaşmak istediğin bir insan varsa paylaşabilirsin. Ya da profesyonel bir destek alabilirsin bu konuda. Arkadaşlar toplum karşısında konuşmak, toplum karşısında hitap etmek çok kez kolay değil. Stres yapabilir. Bu aslında anormalde karşılanmaz, doğal da karşılanabilecek bir şey olabilir. Burada şey yapabilirsiniz. Stresinizi ve kaygınızı kabul edebilirsiniz. Şu şekilde söyleyebilirsiniz. Evet, ben toplum önünde konuşurken stresleneceğim. Eğer hayır hayır streslenmeyeceğim, streslenmeyeceğim derseniz kendinizi daha çok zorlayabilirsiniz. Onu daha çok düşünmenize neden olabilir. O yüzden stresinizi ve kaygınızı kabul edebilirsiniz ve bu bahsettiğiniz şeyler eğer gerçekten işlevsel anlamda sizi çok zorluyorsa profesyonel destekler de alabilirsiniz psikologlardan. Burada arkadaşlar yapmamız gereken şey ne? Öncelikle doğru dinleyeceğiz. Az önce size etkin dinlemenin yöntemlerinden bahsettik. Karşımızdaki insan, anne babamız dahi olsa seçici bir şekilde dinlemeyeceğiz onları. Eğer seçici dinlersek, ön yargılı dinlersek, annemiz babamız bize ne söylerse söylesin, söylerler söylerler ama biz bizi kızdıracak, sinirlendirecek, üzecek noktayı seçip alırız. Bunu yapmamamız gerekiyor. O yüzden gerçekten ön yargısız bir şekilde annem şu an bana ne söylüyor, babam şu an bana ne söylüyor, hepsini bir kesmeden dinlememiz gerekiyor.
Evet, biz karşımızdaki insanın davranışlarından sorumlu değiliz. Kendi davranışlarımızdan sorumluyuz. Önemli olan bizim kendimizi doğru ifade etmemiz. Ama karşınızdaki insana da şunu söyleyebilirsiniz. Eğer onunla iletişim kurmak o kadar sizin için önemli ve bunu annenize babanıza da aktarabilirsiniz. Anne ben şu an, baba ben şu an böyle hissediyorum bu durum karşısında. Bunu yapmamanı senden rica ediyorum çünkü. Veya anne baba bu konu hakkında konuşabiliriz çünkü ben böyle hissediyorum. Sizce ne yapmamız gerekiyor? Yani karşınızdaki insana hislerinizi aktardıktan sonra eğer iletişim kurmaya da devam etmek istiyorsanız ve karşınızdaki insan bunu anlamıyorsa da şu şekilde de davranabilirsiniz. Peki ben sana hislerimden bahsettim, duygularımdan, düşüncelerimden bahsettim. Birlikte ne yapabiliriz? Nasıl bir çözüm bulabiliriz diye karşınızdaki insana sorabilirsiniz. O zaman ilişkinizin düzgün gitmesi için ikinci doğru adımı atmış olursunuz. Hislerinizden bahsedersiniz ve birlikte ne yapabilirsiniz diye karşınızdaki insana sorarsınız ve ikinci doğru adımı atmış olursunuz. Sizin dengesizlik olarak değerlendirdiğiniz şey aslında bilinciniz veya bilinçaltınız dengesizlik olarak değerlendirmiyor olabilir. Yani okul sınavı için kaygılanıyorsundur. Orada neden kaygılanıyorsun? Okul sınavında kaygılanacağın şeyler ne? Problem ne? Senin kaygının altında yatan stres faktörleri neler? Orada başka şeyler vardır. Ama yks sınavı ile ilgili streslenmiyorsundur. O stres faktörleri daha farklıdır. Aslında ikisi de sınav ama farklı sınavlar olduğu için farklı stres elementleri vardır işin altında. Hani bu bir dengesizlik değil ve aksine şu an yks sınavı için kaygılanmıyorsan da, stresini iyi yönetebiliyorsan da olumlama yapabilirsin bunun için. Bu süreçte ailenizle olan iletişimlerinizde öncelikle şunları sizin de fark etmeniz gerekiyor. Şimdi anneniz babanız size bir şey söylediğinde meslekle ilgili olabilir, sınav çalışmayla ilgili olabilir, sınav temposuyla ilgili olabilir. Annem neden böyle söylüyor? Babam neden böyle söylüyor? Olumsuz yerlerine odaklanmaktansa olumlu yerlerini öncelikle bulun. Kendiniz için yapın bunu. Annem bunu söylüyor. Evet, ben onun gibi düşünmüyorum. Aslında söylediği şeyi doğru bulmuyorum. Ama annem bunu söylemesinin şöyle bir nedeni olabilir diye olumlamalara da bakın. Yani eğer bütün iletişimi, bütün sohbeti, bütün konuyu olumsuz olarak fokuslanırsanız, olumsuz olarak odaklanırsanız bütün süreci olumsuz görürsünüz. Önemli olan o olumsuzlukların içinde de olumlu olan nereler var onları görebilmek.
Eğer doğru iletişim kurabildiğinizi düşünüyorsanız, doğru empati de gerçekleştirebildiğinizi düşünüyorsanız karşınızdaki insana bunu da söyleyebilirsiniz. Yani duygularınızı ifade ettikten sonra ben sen ne düşünüyorsun, ne düşünmeye çalışıyorsun, empati kurmaya çalışıyorum. Bak sana bağırmıyorum, senin sözünü kesmiyorum, seninle doğru iletişim kurmaya çalışıyorum. Lütfen bunları sen de dener misin? Bu şekilde ancak doğru ve sağlıklı iletişim kurabiliriz. Yani karşınızdaki insana doğru iletişim ve doğru empatiyi de anlatabilirsiniz. Yani eğer karşınızdaki insan bu anlattığınız doğru iletişim ve doğru empati karşısında onu seçip devam etmek isterse iletişiminiz o şekilde sürecektir zaten. Öncelikle hani eşit ağırlık öğrencisi misin, sayısal öğrencisi misin bilmiyorum. Hangi bölümü istiyorsun, bölümü istediğine karar verdin mi bilmiyorum. Ama o halka metoduyla eğer yıllar sonraki sınava sadece odaklanıp büyük halkanın altında streslenirsen bu sana çok iyi gelmeyecektir. Şöyle yapabilirsin. Bugün kontrolünde olan şey ne? Bu yıl aldığın dersler. Hatta bu dönem halkayı küçültelim. Bu dönem aldığın dersler. Hatta bu hafta aldığın dersler. O yüzden o dönem aldığın dersleri gerçekten takibini yaparak, bol bol üstünde soru çözerek geçirmelisin ki o sene bittiğinde, ondan sonraki seneye başladığında geçtiğin seneye dair bol soru çözmüş olursun, gördüğün konuları bol bol tekrar etmiş olursun. O yüzden arkadaşlar eğer 12. sınıf öğrencisi değilseniz de mutlaka gördüğünüz konular hakkında bol bol sorular çözün ve bol bol konu tekrarları yapın ki son sene o konuya tekrar baktığınızda hemen hızlıca hatırlayabilin. En önemli olan şey tekrardır arkadaşlar bilinçte. Öncelikle şöyle söyleyeyim sana. Şimdi arkadaşlar sınav hazırlığında kendinizi zaman zaman isteksiz hissetmemeniz normal bir şey. Ya ben bugün çok isteksizim, çalışamayacağım deyip karaları bağlamıyoruz. Kendinizi yüksek bir strese sokmuyoruz. Çünkü öncelikle insan olduğumuzu hatırlıyoruz ve o gün farklı bir şeye ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. Ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Uyandığınızda gerçekten çok isteksizsiniz. Odaklanmakta güçlük çekiyorsunuz. Yani o gün Türkçe sorusu çözmeniz gerekiyor ama aslında Türkçe sorularına odaklanamıyorsunuz. Belki biraz matematik çözmek istiyorsunuz. Arkadaşlar bu kadar zorlandığınızı hissettiğinizde durun. Bir saat ara verin. 2 saat ara verin. Ne sizin keyfinizi yerine getirecekse? Müzik dinlemek mi? Arkadaşınızla sohbet etmek mi? Annenizle konuşmak mı? Öğretmeninizi aramak mı? Uyumak mı? Bunu yapın. Ama şu şekilde ne tamamen çalışmayı bırakın ne de tamamen savaşıp çözemedim dedikçe üstüne gidip çalışmaya çalışın. Yani kendinize kısa kısa molalar verin. Bu şekilde kafanızı rahatlatın ve mola verdiğinizde de lütfen şöyle düşünmeyin. Aa bak şimdi mola verdim, soru çözemiyorum. Hayır, o molayı bile ders çalışabilmek için veriyorsunuz arkadaşlar. Mola vermek ve dinlenmek o kadar önemli ki siz bazen bunun farkında olmuyorsunuz. Arkadaşlar, vakti geldiğinde, yeri geldiğinde mola vermek, dinlenmek sınav çalışma temponuzu da besleyen bir şey aynı zamanda. Bazen daha çok soru çözebilmek için, daha iyi netler yapabilmek için mola vermeniz ve dinlenmeniz gerekiyor. Lütfen kendinize de çok fazla haksızlık etmeyin. Şimdi arkadaşlar burada ne var? Herkesin tecrübesi farklı. Herkesin olayı anlamlandırması ve olayı algılayış şekli de farklı. O yüzden yaşadığı tecrübelerinden dolayı öncesinde onunla ilgili bir şey yaşamıştır, çok kırılmıştır, çok kızmıştır ya da çok mutlu olmuştur, çok farklı duygular yaşamıştır. Ve bugün o olayla tekrar karşılaştığında o tepkileri canlanmaya başlar. Aslında böyle düşündüğü zaman şunu fark etmesi lazım kişinin. Ben şu an böyle davranıyorum. Ben bu durum karşısında, bu problem karşısında şu anda çok fazla tepki veriyorum. Çünkü daha önce bununla karşılaşmıştım. Yani verdiği davranışların, gösterdiği davranışların sebebini kendi içerisinde bulmalı. Ve şunu tekrar söyleyeyim. Eğer bu bahsettiğimiz şeyler, konuştuğumuz şeyler, bana bu sorulan şeyler günlük hayatta sizi çok fazla zorluyorsa, işlevsel olarak sizi çok yoruyorsa, çok üzüyorsa, çok kırıyorsa, çok öfkelendiriyorsa profesyonel bir destek almakta da mutlaka uzman psikologlardan fayda var. Eğer kendisini uykulu hissediyorsa uykusunu açabilecek, kendisine iyi gelen her neyse. Dediğim gibi müzik dinlemek olabilir, biraz bir hava almak olabilir, bir pencereyi açmak olabilir, bir yarım saat başka bir şeyle ilgilenmek olabilir. Enerjisinin arttığını hissettiğinde veya bir kahve içmek olabilir. Enerjisinin arttığını hissettiğinde tekrar masanın başına oturabilir veya şöyle bir şey de olabiliyor bazen, çok fazla görüyorum. Bu yer psikolojisiyle de alakalı bir şey. Bulunduğu, yani ders çalıştığı yeri değiştirebilir. Yani hep bu masa bu şekilde farklı bir yöne doğruysa o masayı farklı bir yöne çevirebilir. Sandalyesini farklı bir yere taşıyabilir. Odasında da öyle revizeler yapabilir kendini hareketlendirmek adına. Ben katılımınız için çok teşekkür ederim. Benim sunumum bu kadar. Anlatacaklarım da bu kadar.
Hocam bu kıymetli vaktinizi bize ayırdığınız için gerçekten çok teşekkür ederiz. Bizler için çok verimliydi.
Ben çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.